Merhaba, bugün sizlerle birlikte un kurtlarını anlatacağım. Ne yerler, ne içerler, evrelerini anlatacağım. Kaç derecede yaşarlar, bunları anlatacağım. Bu gördüğünüz un kurtları kaba kepek ya da mısır ununda yaşıyorlar. Su ihtiyaçlarını da patatesden karşılıyorlar. Ya da havuç olabilir. Elma da koyabilirsiniz ama elma çabuk küflendiği için tercih etmiyorum. Bu patatesi oraya koyacaksınız. 4 günde bir değiştirebilirsiniz. İdealdir 4 günde bir. Size isterseniz bir un kurdu göstereyim. Evet, şu sağda gördüğünüz şu un kurdu. Bu deri atmış, yeni atmış, derisi beyaz şu an, bakın derisini yeni atmış. Gördüğünüz gibi bunlar deri çok fazla değiştiriyorlar. Pupa olana kadar deri değiştiriyorlar. Bunlar ise pupa halleri. Pupa halleri ne yemek yerler, ne uyurlar, ne su içerler, ne hareket ederler. Sadece böyle uyuyorlar. Bu derisi yırtılacak, içinden böcek çıkacak. Böcekler ise böcekleri de başka kaba koyacaksınız. İçine şundan koyacaksınız. Bunun altına onlar yumurtlayacak. Yumurtladıktan sonra yine pupalar, un kurtları çıkacak. Un kurtları böylelikle daha fazla üreyecekler. Bu böyle bir döngüye girecek. Bu un kurtları, pupalar 20 ile 24 derece arasında rahat bir şekilde üreyebiliyorlar. Eksiye düştüklerinde de ölüyorlar. 5 derecenin altına düştüklerinde de ölüyorlar. Bugünlük video bu kadardı. Merak ettiklerinizi yazarsanız yorumlara sevinirim. Görüşürüz.